Arda hadi bakalım oğlum, bugün karneni alacaksın. Hadi bakalım git getir karneni.
Evet oğlum, hadi bakalım. Bütün yıl boyunca karnem çok iyi gelecek dedin. Bakalım iyi gelecek mi?
Merak etmeyin anneciğim babacığım. Bir karne getireceğim, şok olacaksınız. Hepsi süper. Gerçekten harika bir karne olacak yani. Hiç merak etmeyin.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Getir gel, okuyacağım karneni, tek tek bakacağım.
Aynen öyle oğlum. Tek tek bakacağız.
Siz hiç merak etmeyin. Şimdi gidiyorum okula. Getireceğim size karneyi. Merak etmeyin hiç. Hadi anneciğim babacığım elveda. Ben gidiyorum karneyi almaya.
Elveda mı? Ne alaka ya? Birazdan geleceksin işte. Allah Allah.
Hay Allah, yanlışlıkla elveda dedim. Karnem çok kötü. Bir daha eve gelemem herhalde. Gelirsem babam zaten evden kovar beni. O yüzden gelmeme gerek yok yani. Rezalet karnem, rezalet.
Evet Rüzgar oğlum, bugün karne günü. Bakalım bütün yıl ne yapmışsın?
Ay evet oğlum, bakalım neler yapmışsın. Sana günde 500 lira harçlık verdik. Bakalım değdi mi?
Siz hiç merak etmeyin ya, değdi tabi. Bütün notlarımı parayla satın, pardon çok ders çalıştım, öyle kazandım.
Aferin oğlum, aferin. Bakalım yalan mı söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun göreceğiz bugün.
Aynen öyle Rüzgar. Bakalım bize yalan mı söyledin bütün yıl?
Yok yok ya, öyle şey mi olur? Harçlığımın yarısını öğretmene verdiğimde zaten bütün notlarımı 100 yapıyor. <laughs> Ama tabii ki ben para vermedim. Bütün notlarımı ders çalışarak kazandım. Evet evet.
Vallahi bütün yıl sabaha kadar bilgisayar oynadın. Nasıl ders çalıştın anlamadım ben yani.
Babacım ben biraz fazla zekiyim de o yüzden sıkıntı olmuyor yani. Neyse hadi ben kaçtım.
Tamam oğlum, hadi git karneni al gel bakayım.
Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Hadi ben gittim, görüşürüz. <laughs> Bütün yıl boyunca insanlara para verip kopya çektim. Öğretmene de sözlü notlarımı yüksek vermesi için rüşvet verdim. Karnem kesin harika olacak, kesin.
Evet, dünyada en çok nefret ettiğim öğrencilerim, sonunda karne gününe geldik ve sizden kurtuluyorum. Oley be!
Oley be, bizden kurtuluyorsunuz, biz de sizden kurtuluyoruz.
Ne dedin ne dedin? Sen de benden mi kurtuluyorsun? Ben sana ne yaptım lan? Ben çok sevilecek bir öğretmenim bir kere.
Öğretmenim saçmalamayın ya, ben sizi niye seveyim, Allah Allah. Bütün sözlerime sıfır veriyorsunuz. Sınavlarda kazık kazık sorular soruyorsunuz. Kopya çekince kızıyorsunuz. Ayrıca okuldan kaçtığımda beni babama şikayet ediyorsunuz. Böyle olmaz ki.
Aa, haklısın evladım, çok özür dilerim. Bundan sonra istediğin kadar okuldan kaçabilirsin. Yani bundan sonra hiç kızmayacağım. Ayrıca sınavlarda da telefonla bakmak serbest. Hadi bakalım.
Gerçekten mi öğretmenim? Canım öğretmenim. Sizi o kadar çok özleyeceğim ki tatilde. Anlatamam.
Evladım sen saftirik misin ya? Allah Allah, dalga geçiyorum seninle. Allah manyak mıdır nedir ya?
Of öğretmenim ya, of ya. Bir de beni niye sevmiyorsun diyorsunuz. Niye seveyim ben seni be? Allah Allah, adama bak.
Evet arkadaşlar, söyleyin bakalım. Notlarınızı nasıl bekliyorsunuz? Sence karneniz nasıl? Ayrıca arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Sizin karneniz nasıl? Yorumlara yazın bakalım. Kimin karnesi nasılmış görelim. Hangi belgeyi aldınız?
Ay öğretmenim, ben çok iyi notlar bekliyorum. Gerçekten çok çalıştım. Özellikle de resim dersine o kadar çok çalıştım ki yani anlatamam.
Allah Allah, demek resim dersinde çalıştın öyle mi? Allah Allah, nasıl çalıştın evladım? Aynanın karşısında makyaj yaparak mı?
Ay evet öğretmenim, makyaj da bir sanattır bir kere, tamam mı?
Ne? Makyaj sanat mıdır? Dalga mı geçiyorsun evladım sen benimle? Allah Allah ya. Boya fıçısına girmiş gibi geliyorsun okula. Sonra diyorsun ki makyaj sanattır. Ehe aynen.
Öğretmenim ya, ben de çok iyi bir karne bekliyorum dersem çok iyi bir karne alabilir miyim acaba?
Vallahi bilmiyorum ki evladım. Tabii şimdi umudu kesmemek lazım değil mi?
Evet öğretmenim, umudu kesmemek lazım, haklısınız.
Ama bence sen umudu kes yani. Senin hiç olacağın yok evladım. Senin kafan hiç çalışmıyor. Notların da çok kötü. Senin karnen çok kötü bence yani. Hiç umutlanma.
Arkadaşlar kanala abone olup video like atan herkesin ailesi umarım ölümsüz olur. Amin inşallah.
Of öğretmenim ya, niye öyle diyorsunuz ya? Babama çok iyi dedim evden çıkarken. Umarım yalan söylemiyorsundur dedi bana. Onu hayal kırıklığına uğratacağım şimdi. Bir de üstüne dayak yiyeceğim. Hatta evden bile kovulabilirim.
Allah ne diyeyim evladım, geçmiş olsun. Şimdi sana bir taktik vereyim. Şurada bir tane çöp kutusu var. Onun yanındaki teyze hep bütün yemekler atıyor. Oradan yemek yiyebilirsin.
Of öğretmenim ya, of ya. Bana not vereceğinize sokağa atıldığımda nereden yemek yiyeceğimi söylüyorsunuz. Ne olurdu yani sözlü notlarını yüksek verseydiniz, ölür müydünüz?
Yok yok evladım, merak etme. Ben de sana arada yemek veririm yani. Şöyle tost most veririz arada.
Of öğretmenim ya, çok gıcıksınız ya. Sokakta kalacağım.
Öğretmenim benim notları hallettiniz değil mi?
Halletmez olur muyum canım evladım benim. En sevdiğim öğrencim. Oh zengin öğrencim benim.
Sıkıntı yok öğretmenim. Ben size biraz daha para ayırdım. Onu da öyle vereceğim yani. Siz yeter ki benim notlarımı güzel verin.
Vereceğim evladım, vereceğim. Sen hiç merak etme. 10 numara not vereceğim sana. Evet şimdi belgelerinizi dağıtmaya başlayalım şimdi. Evet Ardacığım, ilk senden başlıyorum.
Evet öğretmenim, ne aldım? Takdir mi aldım he?
He aynen aynen, takdir aldın. Allah Allah ya. Al bunu aldın. Buyur evladım, sana özel belge çıkarttım. Tembelname.
Öğretmenim bu ne ya? Tembelname diye bir şey mi var? Allah Allah. Bu ne öğretmenim ya? Hiç vermeseniz daha iyiydi.
Yok evladım yok. Bunu al babana götür. Seninle kesin gurur duyar yani. Çok mutlu olur.
Of öğretmenim ya, of ya, dalga geçiyorsunuz resmen benimle ya. Bu ne ya, tembel name ne? Böyle belge mi olur ya, of ya.
Öğretmenim öğretmenim, ben ne aldım? Teşekkür mü aldım? Takdir mi aldım? Onur belgesi mi aldım yoksa?
Shrek evladım kusura bakma ya, ben sana belge falan çıkarttırmadım. Karneni de çıkarttırmadım. Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Öğretmenim niye?
Öğretmenim niye ya? Niye ben de karne istiyorum? Niye bana vermiyorsunuz?
Evladım kağıt israfı olmasın diye. Allah Allah, sana versem ne olacak? Zaten iğrenç bir karnen var. Allah'ım ya.
Of öğretmenim ya, öyle şey mi olur ya? Of ya.
Valla öğretmenim ben kendi karnemi uçak yapmışım ya. Şuna bakın ya. Karnemi uçak yaptım. Şimdi onu uçuracağım. Ondan sonra notlarım da uçacak. Hepsi yüksek olacak ya.
Vay canına evladım ya. Keşke kafan derslere de bu kadar çalışsaydı da uçurmak zorunda kalmasaydın notlarını.
Valla öğretmenim ne gerek var ya. Uçak yapıyorum, uçuruyorum. Derslerim uçuyor ya. Böylelikle ders çalışmama hiç gerek kalmıyor.
Öğretmenim benimkiler nerede ya? Benimkileri de çıkarttırdınız mı?
Aa, çıkartmaz olur muyum evladım ya? Tabii ki çıkarttım, tabii ki. Sana en iyi belgeyi veriyorum şimdi hemen. Buyur evladım buyur. İşte senin belgen de burada. Takdir belgesi. Rüzgar zengin olan. Buyur evladım buyur. Tamamen kendi başarılarında hiçbir şekilde rüşvet vermeden aldığın belgen hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim öğretmenim ya. Çok sağ olun. Gerçekten kendimle çok gurur duyuyorum. Yani bu belgeyi tırnaklarımla kazıya kazıya aldım resmen.
Aynen evladım aynen. Ben de çok gururlanıyorum seninle. İyi ki böyle bir öğrencim var. Zengin oluyorum.
Of ya of, babama ne vereceğim ben şimdi? Yandık ya yandık. Of ya of, bu belgeyi nasıl babama göstereceğim şimdi ben ya? Neyse, yapacak bir şey yok.
Oo Arda oğlum hoş geldin canım oğlum benim. Getir bakayım şu karneni. Paşam benim, aslanım benim.
Ay evet canım oğlum benim. Getir bakalım karneni görelim. Sonra da gidip komşulara hava atalım. <laughs>
Evet evet, zenginlere gidelim. Sen Barbie'ye, ben zengine hava atalım. Kesin Arda'nın karnesi daha iyidir.
Evet evet, biraz kıskançlıktan çatlatırız onları.
Eyvah, hayallere bak şey babacığım.
Ne oldu Arda? Bakışlarını hiç beğenmedim. Sanki bir şey varmış gibi ama beni de hiç mutlu etmeyecek gibi.
Evet evet Arda, yoksa karnen kötü mü he?
Yok ya şey, karnem kötü değil, baksanıza belgem bile var.
Oo canım oğlum belge almış ya. Ne belgesi aldın? Getir bakayım oğlum, canım oğlum.
Tamam babacım, getireyim. Baksana babacım, öğretmen bana özel belge yapmış.
Bu da bir başarı değil mi?
He, iyi de burada tembel name yazıyor. Hani sen takdir alıyordun?
Evet, bize derslerim çok iyi takdir alacağım demiştin Arda. Nerede Arda? He?
Ya anneciğim babacığım, önemli olan Allah'ın takdirini almaktır değil mi yani? <laughs> Şey yani. Sonuçta bu da yeni bir belge babacığım. Baksana kimse de yok. Bir tek bende var.
Ulan Arda, rezil ettin bizi Arda. Şimdi zenginler gelecek, bizle dalga geçecek.
Evet ya, Rüzgar'ın karnesi nasıldı peki? İyi miydi?
Şey evet, o takdir aldı ama parayla yani. Zengin oldukları için, çalıştığı için değil ki.
Ulan Arda, şimdi ben sana parayla bir döveceğim var ya, bir döveceğim. Ağzını burnunu para yapacağım senin.
Döv fakir döv. Benim için de döv. İki tane de benim için var.
Allah, ayva yedik, hadi ben kaçtım.
Hiçbir yere kaçamazsın, gel buraya, kaçma.
Fakir kaçıyor, yakala şunu, yakala.
Gel buraya pis velet, kaçamazsın hiçbir yere.
Hayır, koşar da koş, kaçmam lazım. Of ya of, keşke daha çok ders çalışsaydım.
Gel buraya Arda, çalıştıracağım şimdi ben sana derslerini.
Hayır, git babacığım git.